Bundan 200 bin yıl öncesinde Doğu Afrika'da ortaya çıkan insan, sahip olmuş olduğu akıl yeteneği sayesinde kendisini doğadaki en üstün ve en havalı varlık olarak düşünmüştür. Kendisini bu kadar önemseyen ve üstün gören insan mı daha mutlu, yoksa akıl yeteneğinden yoksun olan hayvanlar mı daha huzurlu? Hangisi daha güzel yaşır bu hayatı? Şimdi bunu konuşalım. Neden burada olduğunu ve niçin hayatın sadece bu gezegenden ibaret olduğunu bir tek insan sorar kendisine. Bir anlam arar ve bir anlam yüklemeye çalışır. Oysa ki bir kurbağaya bakın. Bir ağaca, kurda, kuşa, balığa. Bunların hiçbiri neden burada olduğunu sorgulamazlar. Bir aslan düşünün. Sabah erkenden uyanır, bir ceylanın peşine takılır, onu avlar. Karnını doyurduktan sonra da mışıl mışıl uyumaya başlar. Hayvanlar sadece yaşarlar. Yaşamın tadına varırlar. Zamanı geldiğinde doğada var olan her şey gibi onlar da yok olup giderler. Hayvanların hepsi kendi aleminde huzur içerisinde. Hallerinden ağlayıp sızlamazlar, şikayet etmezler. Dünyada kalıcı olmak, 3-5 şey sahibi olabilmek için kendilerini paralarcasına kan ter içerisinde bırakmazlar. Hayvanlar günahlarını ve Tanrı'ya olan borçlarını konuşmazlar. Ateşte yanmamak için gözyaşı dökmezler. Öldükten sonra ne olacaklarını ve başlarına nelerin geleceğini düşünmezler.
Hiçbir hayvanın bir diğerine borcu yoktur. O yüzden hayvanlar her akşam bankaya olan borcumu nasıl öderim diye düşünüp huzurlarını kaçırmazlar. Bir araba ve bir beton yığını olan ev alabilmek için ömürleri boyunca çalışıp durmazlar. Sahip oldukları ile diğerleri üzerinde üstünlük kurmazlar, küçümsemezler ve gösteriş yapmazlar. Birbirlerini aldatmazlar ve hayvanlar asla yalan söylemezler. Hiçbirinin mal hırsıyla gözü dönmüş değil. Hiçbir hayvan diğerinin önünde diz çökmez. Binlerce yıl öncesinde yaşamış kendi türünden olan birine boyun eğmez. Hiçbiri en saygıdeğer ve en önemlisi değildir. Biri diğerinden üstün değildir. Bir yere varmak, makam sahibi olmak, statü kazanmak gibi kaygıları yoktur. Bir yerlere gelmek için birbirlerini ezmezler. Onurlarını çiğneyip ayaklar altına almazlar. Birbirlerine tahakküm kurmazlar. Hepsi yaşamlarından hoşnut, hepsi mutlu, hepsi hayatın ve yaşamın tadına varıyor. Ama biz insanlar öyle değiliz. Bizler yaşamayı beceremeyen huzursuz bir türüz. İnsan sahip olduğu akıl yeteneğiyle kendisini doğadaki en şanslı, en harika ve en havalı canlısı olarak görüyor. Halbuki kendisine bahşedilen bilinç ona yapılmış olan en büyük kötülüktür. Öleceğini bile bile yaşamaya terk edilmesi ise trajedinin en büyüğüdür. Sürekli bir şeyler yapmak isteyen, kendisini kurtarıcı zanneden ve her yaptığını iyilik sanan o akıllı ideologlar, aydınlar, büyük liderler, kahramanlar ve süper insanlar yüzünden insanlar bu hale getirilmedi mi? Bizler, sizler ve onlar tüm ayrıştırmaların, gruplaşmaların ve savaşların seçilmiş sözcükleri değil midir? Onlar kötü, bizler iyiyiz. Onlar yoldan çıkmışlar, bizler ise doğru yolda olanlarız. Onlar hain, bizler ise vatanseveriz. Tüm huzursuzluğumuzun ana kaynağı buralardan gelmez mi? O halde hadi hep birlikte daha iyi bir gelecek için bugünümüzü mahvetmeliyiz.